Medine. Ne yapıyorsunuz siz?
Sonra patlatma yapacağım.
Ne yapacaksınız?
Orada sen iki tane eğlenceli şeker var, onları atacağım, patlayacak.
Hadi bakarız yap. Çok hemen hızlı hızlı at hepsini. Arka arkaya arka arka arkaya, bunu da onu da onu da. Wow. Wow. Wow, ne kadar kaynadı. Aferin Medine. Bildin. Wow Medine. Güllere bak.
Geliyorum gel.
Ay bunlar gül değil. Hem gül hem sandalye. Bunun içini açarsın, içine girersin kızım. Aç bakayım. Otur. <laughs> Medine otur içinde. Wow Medine. Gülün içinde oturdum. Vahide. Sen de beyaz gülün içinde mi oturmak istiyorsun? Otur bakayım Vahide. Haydi Vahide. Dur ben sana yardım ediyorum. Vay. Bu güllerin içinde ne var?
Çocuk.
Bu güllerin içinde ne var?
Çocuklar.
Ne var?
Çocuklar.
Hem de çok tatlı çocuklar ya. Güllerden tatlı değil mi?
Çocuk. Evet, buyurun.
İkiniz güllerden güzelsiniz anne.
Bir daha ben bunları seviyorum.
Değil mi? Bu güllerin içinde ne var? Ne var bu güllerin içinde?
Çocuklar. Çocuk.
Çocuk var. İki tane ceylan gibi kız çocuk var. Ay bir tanelerim ya. Prenseslerim ya.
Aa, elimi kal.
Benim prenseslerim.
Bak.
Haydi gel Medine. Haydi. Kapatın güllere. Vahide kapat gülü.
Bak bak.
Medine kapat gülü.
Kapanıyor Allah.
Bak yavaş yavaş kendi kendisi kapanıyor.
Nasıl nasıl? Niye de kapatıyor?
Çok tatlı bir sistem. Wow Medine.
Ben de.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Yer arıyorum.
Kime gül alıyorsun?
Baba.
Zaten sonbahar gelmiş. Güller akıyorlar. Bir tane gül koparsak da ne olacak? Bir şey olmaz. Dur ben bir tane gül alıyorum.
Yine var, dikkat et.
Bismillah. Şu güzelliğe baksanıza. Maşallah. Sen ne yapıyorsun? Bu su içilmez ki.
Evet.
Bu su içilmez. Ben size su alırım.
Anne
Ellerini mi yıkıyorsun? Vay benim kızıma bakın ne kadar temiz tetiz. Hadi eline yıka çabuk.
Bunu bir açın.
Hadi anneciğim.
Ne ben açayım, elimi yıkayacağım.
Aferin sana. Sen de kollarını yıka. Fazla su harcamayın, günahtır.
Aferin, yüzüne de yıkıyor. Vahide de yüzüne yıkıyor. Oynadık, oyunu bitirdik. Ondan sonra ellerimize, yüzüme yıkamamız gerek. Sonra ne yapacağız?
Sonra bitiyoruz.
Sonra yemek yiyoruz. Öyle işte.
Hadi artık kapatalım.
Haydi kapatıyoruz günah.
Tamam.
Yeter.